Меня не слышно.
Bu savaş zor diyorsun he.
Maalesef.
Karşıda kim var?
Hanedan 14K.
Hanedan. Arkadaş bize de niye bunlar denk geliyor ben anlamadım
Go go.
Заходим.
ki.
Merdiven stairs.
Лезть.
7.
Center. Akam aldı. Go base. Full HP.
Ulan yakalandık Sweet'e.
Отхильтесь.
Wait. Wait base. Base'de bekleyelim.
И ждите на базе.
Üst taraf geldi. Hanedan.
Üst mü?
Aha, sağ üst.
Right attack.
Направо все.
Ama öldüler. Tamam. Geri çık. Sağ alt geliyor Hüseyin. Sağ alt geliyor.
Sweet here. Attack base.
14К атакуют с базы, бейте их.
Geri gidecekler. Geri gidecekler. İttirdik mi? Full HP.
Все отхилились.
Sweet'i ultileyin.
Full HP. Go stairs. Kaçtı o kaçtı.
Все, кто отхилился, на лестницу.
Center.
Центр.
Şeyin aldı.
Sendomen çaldı koru.
Ah öldüm.
Go base full HP. Yürü be Cengiz abi be.
На базу отхилитесь.
Güzel. İki kere daha alırsak güzel olacak.
Full HP. Wait base.
И ждите на базе.
Sağ taraf gelmiş. Yok öldüler öldüler. Tamam sıkıntı yok.
Tamam.
Go base. Attack base.
Alt taraf geliyor Hüseyin yine.
Evet.
Принцессу поставьте со стороны 14К. С базы не выходите.
Base önünde prensesi at. Alan at geri çık. Alan at geri çık. Her türlü geri gidecek onlar. Öldürmesinler sizi. Yani adamlar bokunda boğulsun. Full HP. Go stairs.
Üst taraf geldi. Üst taraf geliyor.
На лестницу.
Tamam gelsin go stairs. Şimdi go center.
Tam arkamızdan geldiler Hüseyin. Bizim arkamızdan vuruyorlar, haberin olsun.
Tamam alalım kılıcı. Red aldı. Go base, go base. Protect sword.
Защищайте меч.
Kovala. Sivit'i kes, Sivit'i kes. Yakala Sivit'i.
Yakamoz çaldı. Alırsın Yakamoz'dan. Tamam Akame aldı. Akame'yi koru.
Kes.
Protect Akame.
Sivit'i kes. Heh, tamam. Çok iyi. Bravo beyler. Böyle devam.
Wait base. Dur bakalım kırmızı noktaları.
Ждите на базе.
Aa, Sweet will come. Stay princess. Left.
Поставьте принцессу слева.
Alan at. Müsaitsen prensesi yolla. Geri çekil.
Şu an.
Use rain and back.
Gel.
Rain back.
Используйте дождь и обратно.
Sağ taraf geldi Hüseyin.
Выходите с базы.
Tamam. Tamam. Use rain back base. Tamam full HP. Go stairs.
Все отхилились и на лестницу.
Seri. Hızlı. Önümüzdeler.
Tamam go center center. Gel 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 gel. Center'a gel ortaya gel ortaya gel. Center. Aradan yer gel.
Все в центр.
Jane aldı.
Jane aldı.
Önümüze pusu kurmuşlar ya.
Tamam full HP base. Full HP base after left.
Все отхилились на базе. Потом налево.
Left hanedan. Kafa kafaya gireceğiz. Stay princess left. Hanedan here.
<clears throat>
Go go left. Devam.
Налево, налево все.
Hanedan base go.
Siz gelip bizi arkadan vurursunuz ha.
Full HP go base.
Все на отхил на базу.
Sweetler geldi Hüseyin.
Tamam, biz bir full HP'yi alalım. Gittiler mi?
Gitti. Şey yok. Bizim önümüze gelmişlerdi hanedanın oraya.
Tamam, gel stairs.
Кто отхилился,
Yine gelecekler, kafamıza binecekler.
Bunlar.
Go center, yürü. Yürü yürü yürü, yukarıdan yürü.
центр быстро.
Hadi koçum, take sword. Ha, ben aldım, koru beni.
Al sen de. Koruyoruz. Devam et.
Go base.
Защищайте меч.
Çok iyisiniz. Geç sağ tarafı vur. Sağ taraf. Right attack.
Hanedan mı?
Hanedan atak. Hanedan.
Go hanedan. Left.
Geri base'e dön.
Все налево.
Base. Go base. Go base. Go base. Full HP. Dönün geri. Şeyler geldi. 14K geldi. Geri çıkın. Full HP. Go base. Go stair attack. Merdivendeler. Go stair attack. Full HP. Go stair attack.
Все на лестницу атакуйте.
Bas baba burayı. Bas. Şunlardan bir şey alsak kârdır bize. Jane'i kestim 70 puan.
Просто так не умирайте. Видите, что мало хп.
Full H.
На отхил.
Sivit ölür ya. Sivit ölür. Sivit atak be. Gel şimdi go base. Full HP. Herkes aynı anda.
Все на базу и отхилились.
Sağ taraf geldi. Hanedan, hanedan atak.
Abi tam çevirecek. Dur bekle. Dur, şey yapma. Base'de kalalım hep beraber.
Tamam.
O çevirecek çünkü. Go stairs.
Tamam.
Лестница.
Sesi kesiliyor onun çevirirken.
Центр.
Go base. ICA center.
Центр, все центр.
Jane aldı.
Ulan ne Jane aldı ya.
Yakalayamadım.
Don't die. Full HP base.
Не умирайте. Тут Ханадан у нас. Все бьют с базы. <clears throat>
Hanedan. Left. Okay. Tamam. Clear.
Geldiler yine.
Again left.
Налево.
Kill. Kill left. Clear clear. Full HP.
Отхильтесь.
4404, bir dakika var. 4800. Gel stairs. Merdiven.
Лестница.
Stay Princess Center and back stairs.
Поставьте принцесс ближе, ближе к центру и вернитесь на лестницу.
Siktir, kilitlendim. Öldüm.
Geliyorlar önümüzden.
Tamam, go center vur.
Go center atak.
Быстро в центр.
Kese kese yürü.
<clears throat>
Sweet aldı ya. Ulan bundan nasıl çalacağım ki ben? Öldürdü beni ya.
Atak normal. Kill. Kill center.
Убивайте центр. Не умирайте от хильца. Молодцы.
Elinize sağlık. Gayet güzeldi.
Nice.
Сегодня умнички. Молодцы.